Hola. Normalde aşağı yukarı bir fikrim oluyor nelerden bahsedeceğime dair. Fakat bugün tamamen spontane açtım videoyu. Ellerim kollarım boya içinde, boya kıyafetlerimdeyim. Çünkü saat bir ve biz hala boya yapıyoruz. Şükürler olsun diyoruz buna da. Bugün terapistimle görüştüm sabahtan. Ee, şey Safiye Hanım geldi. Mutfak mükemmel bir şekilde temizlendi. Yani biz yetmeye çalışıyorduk ama ne kadar olsa sihirli bir el gibi dokundu. Ve bu süreçte mutfak ve salon, yani zaten birleşik oturma odası neyse, o hem bir şeyler üretti, yani pişirdiğimiz, taşırdığımız, hem de oturup dinlendiğimiz alanın ferahlamış ve temizlenmiş olması çok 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 iyi hissettirdi kendimi. Meltem Reyhan'ın şimdi sadeleşmek <clears throat> programı var. Meltem Güner, Meltem Reyhan takip edenleriniz bilir. Ee, henüz o programın detaylarını inceleyememiştim ama şey, kendi web sitesine gidip mail bülten aboneliği yaptığınız zaman size geliyor o, o program. Eğer takip etmek isterseniz, faydalı olabileceğini düşünürseniz bir göz atın derim. Ben henüz inceleyemedim, mail geldi ama onunla alakalı yayınlar da yapmaya başladı. <clears throat> Bu süreçte bunların hep böyle paralel gittiğini düşünüyorum. Ben kendim bizzat o temizliği yapamamış olsam da çok uzun zamandır yine niyetinde olduğum bir şeyi gerçekleştirebilmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ellerine sağlık, Allah razı olsun <laughs> Safiye Hanım diyorum. <coughs> Sabah işte Safiye Hanım geldi, biraz onunla görüştük. Ondan sonra terapistime gittim. Ee, onunla da kaçıncı seansımız bilmiyorum, beş altı falan herhalde, yeni başladık yani. Onunla da süreç çok güzel gidiyor. Geçen hafta işte böyle bir programa başlayacağımı ve heyecanlı olduğumdan, içimin kıpır kıpır olduğundan bahsetmiştim. yedi gün sonra, işte sekiz gün sonra neyse. Yani şey çok güzeldi, hayatımın sonunda kendi günlük akışımın belirli bir rutine oturmuş olması ve böylelikle daha önemli görünen diğer bazı meselelere <laughs> geçebilmemiz konusunda güzel paylaşımlarımız oldu. Geçen hafta böyle ödev diye tanımlamıyoruz ama şeyim vardı işte, nerelerde tetikleniyorum, ne zaman nasıl bir duygum oluşuyor, biraz dönüp bunlara bakmak gibi bir hani kendi kendi kendimin böyle şeyi keşfettiğim bir ödevimsi bir şeyim vardı. Onun işte dönütlerini paylaştım diyebilirim ki bunları zaten <laughs> her gece de burada da paylaşıyorum benzer şeyleri.
Güzel, güzel geçti. Sonra Sedat'ın işte bir operasyon geçirmişti. Onunla alakalı bir kontrole gitmemiz gerekiyordu. Oraya gittik. Bir buçuk saat falan harcarız diye düşünüyordum ama yaklaşık dört saat falan kaldık orada. Ondan sonra geldik. Dün seksen tane tütsülük ürettik. Çok şükür. <laughs> Ateş elementi <laughs> sağ olsun. Fakat bugün de onların tesviyeleri vardı. Fakat bir elli tanesini falan yapabildik. Ondan sonra tütsülükleri boyamaya giriştik. Benim pratikler, yani yoga pratiklerim vardı. Onları yaptım bilmem ne derken saati yine bir yaptım. Erken uyan-, uyanamıyorum diye artık kendime kızmayacağım. Çünkü erken uyuyamıyorum henüz. İnşallah onun da de-, döngüye, e, sağlıklı bir şekilde dahil olacağına dair inancım var ama hmm, beşinci gün ve yine aynı <laughs> kıyafetlerleyim diye düşünmeyin. Bunları gün içerisinde <laughs> yıkayıp giyiyorum falan. Ondan sonra bugün yine çok mutlu olduğum bir şey. E, geçenler dünya için küçük, benim için büyük bir adım olarak geçenlerde şu, e, organiz-, organizer şeyler oluyor ya, işte iç çamaşırları için ya da ne bileyim kutu oluyor, hani içine böyle banyoda, mutfakta, orada burada dağınık görünen şeyleri koyabiliyorsunuz. Onlardan sipariş etmiştim. Onlar geldi. Aynı gün Sedat da, şimdi burası ev atölye, bahsetmiştim daha önce de ve doğal olarak çamaşırlarımızı vesaire de burada yıkıyoruz. Fakat niyeyse evin içerisinde o kuruma işlemi zaten çok geç gerçekleşiyor. Bir küçük bahçemiz de var ama bahçede de şeyler, çamaşırları bahçede kurutmak istemiyordum açıkçası. O gün denk gelmiş. Ben <laughs> minik organizer kutular sipariş ederken Sedat da kurutmalı bir çamaşır makinesi sipariş vermiş ve geçenlerde o geldi. Bugün de onun kurulumu yapıldı. Yani hayat kurtarır gerçekten arkadaşlar. Hatice diye çok sevdiğim bir arkadaşım da vardı. Bir ara onda kalırken kurutma makinesinin, kurutucunun güzelliklerinden faydalanmıştım. Ve kendi evimde de olmasını çok istiyordum. Gerçekten hayat kurtarıcı. Yani bütçe ayrılıp gerçekten insanın kendine yatırım yapabileceği mükemmel bir makine olarak <laughs> tavsiyelerimi sunuyorum sizlere. Bir de şey çok güzel mesela makinenin içinde bazen olur ya hani zamanın olmaz, yıkarsın ama çıkartamazsın falan. Kurutucu biraz onun ertelemesini de engelliyor. Çünkü onu o anda oradan çıkartman lazım ki tatlı tatlı böyle ütülenmiş kıvamda çıksın makineden. Bu sebeple e, bu özelliğini de çok seviyorum. Hoover markasını aldık biz. Hoover, seviyorum Hoover'ı. Ne markası olduğu hiç önemli değil. İşime yarıyor ve e, gayet de başarılı bir arkadaş. Bu da böyle günümün mutluluklarından bir tanesi. Dün gelmişti ama bugün kuruldu ve çalışmaya başladı.
Ondan sonra bugün çok böyle dönüp de hani kendime bakabileceğim bir şey olmadı. Şeyi fark ettim. Böyle gene pratikleri, yoga pratiklerini, asanları yapmak için böyle bir şey içimde bir kıpırtılar oluştu falan. Ama o tütsülüklerin tesviyesini saatler boyunca oturup aynı işlemi yaptığım için sırtım çok ağrımıştı. Dedim ki İloş kalk. Seni <laughs> yoga pas-, paklar yani şu anda ki gerçekten yaptıktan sonra e, bir de şey çoktu mesela ben böyle on dakika uyuyayım, kestireyim, bir kendime geleyim, yarım saat bir dinleneyim, şekerleyeyim falan kendime geleyim yapamazdım. Su elementinden sonra yapanlarınız bilir on beş dakikalık bir meditasyon var. Onu da işte gün gün uzatıyorum hatta. O meditasyonu ben her yaptığımda nasıl bir uyku basıyorum arkadaşlar anlatamam. Sonra şeyi yapmaya başladım birkaç zamandır. Yani o pratiği yapıyorum, uykum geliyor evet. Meditasyon esnasında uyumuyorum ama sonrasında çok bir şey çöküyor yani üzerime. on beş dakika uyudum kalktım. O da kurtardı yani, bayağı güzel oldu. Eskiden hani buna direnirdim, uyumazdım falan. E tamam, o an bedenim uyku istiyor yani on beş dakika verip ve sonrasında kalkabilmek de varmış. <laughs> Bunda deneyimletiyor Yüce Rabbim, şükürler olsun. Böyle günüm böyle geçti yani. Canım kendim yine e, bu videoyu da yine çekmeyi e, boş vermediğim için çok mutluyum. Sedat da böyle her gece hadi bakalım videona falan yapıyor. O da güzel. Sedat da Sedat başınıza yedim. Çünkü bu aralar zamanım böyle geçiyor. Abi Sev diye bir arkadaşım var. Çok severim kendisini. Bir arkadaşının doğum günü hediyesi, doğum günü varmış işte, hediye alacakmış ona. Yarın o uğrayacak. O da bu programı yapıyor. Hatta yani başladı diye biliyorum. Bir Sevcim inşallah yapıp devam ediyorsundur. Bakalım yarın konuşacağız. Ee, öyle. Şu anda hayatımda tek sosyal, <laughs> sosyalleştiğim bir insan var falan diyormuşum. Ama gayet de mutlu mesuduz. Gerçi şimdilerde herkes, hepimiz öyleyiz yani. Çok şükür dünyada karantinaya girdi. Ben dört senedir karantinada yaşıyormuşum zaten. <laughs> Pandemiden sonra bunu fark ettik. Şimdi artık yenilenme ve yeni açılma zamanı. Bakın ben bu tişörtü kendime bastırmıştım. Aşka yeniden bak tişörtüm. O yüzden şimdi kendimize yeniden bakıyoruz. Hayata yeniden bakıyoruz. Aşka yeniden bakıyoruz. Bir yeniden bakalım bakalım neler varmış oralarda. Şimdi elimi kolumu temizleyip günlüğümü yazıp uyuma vakti. İnsan kamera kendine bakası geliyor. Bakın içimden çıkan karanlıklar. Burada bayağı nohut bezesi var yani. <laughs> İyi geceler diliyorum.